Öncelikle selamlar. Ben Şehit Kemal Ekşi Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Eyüp Ensar Toprak. Bugün sizlerle Okuyorum köşemizde Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Başbaşa kitabını ele alacağız. Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Başbaşa kitabı aslında hem bir öğüt kitabı hem de bir tür denemedir. Yani kendi fikirlerini beyan ederek bazı tavsiyelerde bulunmuştur yazar. Kitap Fransız edebiyatında yeri bulunan Montaigne'in ünlü Denemeler kitabının aslında Türk bir dille ve daha akılcı bir şekilde yazılmış versiyonu diyebiliriz. Çünkü tamamıyla gençleri yönlendirme ve onlara nasihat bulunma amacında yazılmış bir kitap ve üslubu tamamıyla Türk ağzına yatkın bir Türkçe. Şimdi sizlere kitap içerisinde bazı kısımları okumak istiyorum. Kitapta gençler için muvaffakiyete çok fazla değiniliyor. Kitabın ana başlığı da aslında bu diyebiliriz. Muvaffakiyet olma yolunun tehlikeleri ve düşmanları. Muvaffakiyetin ilk düşmanı tembelliktir. Muvaffak olma yolunda senin ilk büyük düşmanın tembelliktir. Burada sana tembelliği tarif edecek değilim. Onu sen, ben, hepimiz az çok tanırız. Zira öteden bir denile geldiği gibi insan tembel bir hayvandır. Yalnız ben sana şunu söyleyeceğim ki tembellik insan karşısına çıkıp da mertçe savaşan bir düşman değildir. Bilakis eski peri hikayelerindeki kahramanlar gibi şekilden şekile girecek ve binbir hile kullanarak alt etmeye çalışan bir namerttir. Yani korkaktır. Tehlikesinin büyüklüğü de buradan gelmektedir. Muvaffakiyetin tehlikelerinden bahsedildi. Şimdi gelin bir de muvaffak olmanın şartlarına bakalım. Muvaffakiyetin ilk şartı iradeli olmaktır. Bu şartların birincisi ve hiç şüphe etme ki hayat için her şeyden evvel geleni iradeli olmaktır. Gevşekliğin, havailik, hoppalık, züppeliğin türlü türlü şekilleriyle adına tembellik dediğimiz sefalet şeytanı ve muvaffakiyet düşmanının yıldığı biricik silah iradedir. İyilik yolunda iradeni kullanabiliyorsan korkma. Arkadaşın kötüsü semtine uğrayamaz. Karşında safsatacıların ağzı ötmez. Kötü örnekler zehirli dillerini çıkarıp seninle alay etmez. Tekrar edeyim ki insan zekası ve bilgisiyle değil ancak iradesiyle insandır. Kitap sonunda aynı zamanda verilen kısa kısa öğütler var. Bunlardan da size birkaçını okumak istiyorum. Çalışmak için müsait gün ve saat bekleme. Bil ki her gün ve her saat çalışmanın en müsait zamanıdır. Çok konuşma, yerinde ve özlü konuş. Kıymet ve tesir çok sözde değil, yerinde ve özlü sözdedir. Ve son olarak muvaffakiyetlerinle mağrur olma. Bil ki gurur gelecekteki muvaffakiyetlerin en büyük düşmanıdır.
Kitap bu kadardı. Okuyorum köşemize şimdilik son veriyorum. Muvaffakiyetin az çok temellerinden bahsettik, düşmanlarından ve nasıl muvaffakiyete erebileceğimiz hakkında bazı konular hakkında konuştuk. Şimdi videoyu kapatmadan son bir şey daha söyleyeyim. Sizler de görmek istediğiniz, incelememizi istediğiniz ve hakkında yorumlar yapmamızı istediğiniz kitapları bizlere D M aracılığıyla gönderebilirsiniz. Evet, muvaffakiyet ince bir çizgi. Allah herkese muvaffakiyetini doğru bir şekilde iyi yönde kullanmayı nasip etsin. İradesini aklınca kavrayıp kullanmayı nasip etsin. Kim bilir, belki o zaman ebediyen doğru muvaffakiyete ereriz. Şimdilik hepinize görüşmek üzere.